Herkese merhaba. Bugün sizlere şirketimizin yeni olarak getirmiş olduğu ayna kamera hakkında bilgi vereceğim. Bu cihaz sadece ayna olarak veya sadece kamera olarak kullanılmıyor. Mobil DVR olarak da kullanabilirsiniz. Girişler kısmında hakkında bilgi vereyim. Enerji girişi, ikinci kamera girişi, SD kart girişi, SIM kart girişi ve GPS girişi bulunmaktadır. Birinci kamerası burada, ikinci kamerayı buradan takıp arka tarafa koyabiliyorsunuz. Ayrıca bunu 4 kameraya kadar çıkarabilirsiniz. Cihazımızın üzerinde dahili mikrofon ve hoparlör bulunmaktadır. Montaj olarak aracın ayna kısmına takılabilir veya bu kısma da montajı yapılabilir. Şimdi kurulumunu gerçekleştirelim. Şu anda montajımızı ayna olarak gerçekleştirdik. Enerjimizi çakmaklıktan aldık. Kameramızı arkaya koyduk. Sensörümüzü ise buraya koyduk. Şu an demo olarak yaptığımız için montaja dikkat etmedik o kadar. Şu an demo olarak çalıştıracağız. Aracı çalıştırıyorum. Enerji veriyorum daha doğrusu. Gördüğünüz gibi Android işletim sistemi otomatikmen çalışmaya başlıyor. Cihazımızın içinde Android 8.1 kurulu. İçine isterseniz APK'lar kurabilirsiniz. Şu anda biz navigasyon olarak Yandex'i kurduk. Başka Maps'lerde kurabilirsiniz. Video oynatabilirsiniz. Telefonla konuşabilirsiniz. Çift taraflı görüşebilirsiniz. Cihazımız açılsın. Gördüğünüz gibi şu anda açıldı. Navigasyonumuz, DVR modumuz, Bluetooth modumuz, FM radyomuz, ayarlarımız. Kamerayı direkt kendisi geçti. Şu an arka kameramızı gösteriyor. Ön kameramız burada, arka kameramız burada. Şimdi menüsünü kontrol edelim. Ayarlara girebilirsiniz, video oynatabilirsiniz, dosya oynatabilirsiniz. İstiyorsanız içine uygulama yükleyebilirsiniz. Biz şirketimizin mobil uygulamasını bile kurduk burada. Dayzip uygulamamızı. YouTube'dan video açabilirsiniz. Haritalar olarak Google Maps'te yükledik, Yandex'te yükledik. Bir yere gideceğiniz zaman Yandex üzerinden navigasyona tıklayıp gideceğiniz yeri belirtirsiniz. O sizi normal telefon gibi götürebilir. Yan tarafımızda zaten kameramız mevcut. Ön kamera, arka kamera bu şekilde oynatabilirsiniz. Tam ekran istiyorsanız çift tıkladığınızda tam ekran olur. Tek tıkladığınızda iki kamerayı aynı anda gösterir. Tekrar geri gidiyorum. Yandex'imiz açılsın. Gördüğünüz gibi Yandex'imiz açıldı ve benim konumumu gösteriyor cihaz şu anda. Nerede olduğumu.
Yan taraftaki kamera zaten kayıtlarımı yapıyor. Üst taraftakinde ise GPS bilgileri mevcut. Bu şekilde görebilirsiniz. Gitmek istediğiniz yeri arama yerine yazıp nereye istiyorsanız oraya sizi götürebilir. Normal Android akıllı telefon gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca bu cihazımız uzaktan izleme özelliği de bulunmaktadır. Örnek olarak çalıştıralım mesela. Uygulamalar kısmına giriyorum. Buradan cihazın seri numarasını ve download kısmından telefon için uygulamasını indirebilirsiniz. Ben şu anda telefon için uygulamamı indirdim. Telefonumda mobil uygulaması mevcut. Buradan arama yapıp karşı tarafla görüşebilirim. Kameraları canlı olarak izleyebilirim. Maps olarak takip edebilirim. Uygulamayı açıyorum şimdi. Uygulamayı açtım. Harita üzerinde diyorum. Bana nerede olduğunu gösteriyor aracımın. Kameraya tıklıyorum. Otomatikmen arıyor sistem. Burada gördüğünüz gibi sistem arıyor ve konuşuyorum şu an direkt birebir. Dışarı çıkıyorum ben. Ses deneme, ses deneme. Gördüğünüz gibi uygulama üzerinden telefonla da görüşebilirsiniz. Kamera, iki kamerayı da buradan görüntüleyebilirsiniz. Aracın iki kamerasını da görüyorsunuz. Çıkıyorum şimdi. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Sistemimizi açtık. Gideceğimiz yeri Yandex'e yazdık ve sistemin çalışmasını kontrol ediyoruz. Aynı arka kameramız burada görüntüsü mevcut. Gideceğimiz yeri de seçtik. Rotayı oluştur dedim. Şimdi yola çıkıyoruz.
Rota oluşturuldu.
Kameramızı tam ekran yapalım.
100 metre sonra sola dönün.
Gördüğünüz gibi navigasyon arka planda hala çalışıyor ve bizi yönlendiriyor.
300 metre sonra trafik ışıklarında sola dönün.
Ürünümüzün kısa bir tanıtımını şu anda gerçekleştirdik. Cenova Güvenlik olarak size teknolojinin son harikalarını en hızlı şekilde getirmeye çalışıyoruz. Daha detaylı bilgi için satış temsilcilerinizle görüşebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.